Neden bazı insanların kurdukları hayaller çok kısa bir sürede gerçekleşiyorken bazılarımız belki yıllarca o hayali kurmamıza rağmen olmuyor, bir türlü gerçek olmuyor hayatımızda. Bunun sebebini ben de bilmiyorum tabii ki <laughs> arkadaşlar. Neden oluyor, neden olmuyor? Milyonlarca sebebi olabilir. Belki o ilahi plan dediğimiz o büyük planda hayatın bizim için çok daha farklı planları olabilir. Belki kaderimizde olmayabilir ya da çok daha farklı şeyler bizi bekliyor olabilir. İşin o kısmını gerçekten bilmiyorum. Ama tek bildiğim, eğer elimizde bazı teknikler varsa, çekim yasası bunların başında geliyor. Neden uygulamayalım? Hayalimize giden yolda neden denemeyelim elimizden gelen bir şey varsa? Çekim yasası konusunda biliyorum milyonlarca kaynak var, kitaplar var, videolar var. Az çok hepimizin artık bir fikri var. Ben burada sadece kendi anladığım, kendi deneyimlediğim ve çok iyi sonuçlar aldığım için püf noktalarından bahsetmek istiyorum bu çekim yasası dediğimiz şeyin. En önemli püf noktalarından bir tanesi arkadaşlar, hayalinizle aynı frekansta titreşmek. Yani diyelim şimdi ben şu frekansta titreşiyorum. Bu frekansta bir yayın yapıyorum hayata, dünyaya ve benim bir hayalim var. Atıyorum farklı bir işte çalışmak istiyorum. Kendi işimi kurmak istiyorum diyelim. Ve o hayalim de şu frekansta titreşiyor. Ben o hayali gözümde canlandırmaya devam ediyorum. Sözde çekim yasasını kullanıyorum. İmajinasyonlar yapıyorum, olumlamalar yapıyorum. Ama bir yandan da bir sürü negatif düşünceler aklımdan geçiyor. İşte diyorum ki Sibel yetersizsin, yani olmayacak, boşuna hayal kuruyorsun. O kapasitede değilsin. Boş ver, boşa kürek sallamayı, işte daha gerçekçi ol falan filan falan filan bir sürü negatif düşünceler de içimden geçmeye devam ediyor. Ve hiçbir zaman hayalimle aynı frekansta yayın yapmadığım için o hayalin benim hayatımda tezahür etmesi bence biraz zor arkadaşlar. Gene kendimden örnek vermek istiyorum. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Ben mesela Kuşadası'nda kendi halinde <laughs> yaşayan bir insandım. Sadece çok ciddi bir şifa sürecinden geçmiştim. Ve o şifa sürecinden geçtiğim dönemde ne Tayland'a gitmek, ne Tayland'a yerleşmek, yani bunlar o kadar imkansız hayallerdi ki benim için. Ee, ve e, Türkiye tam kapanma dönemindeydi. Belki hatırlarsınız Covid'den dolayı. Tam da öyle bir dönemde benim içime bu hayal bir şekilde gelip yerleşti. Ve ben o hayalle koşullarım ne olursa olsun, bakın yani mümkünatı yok gibi görünüyordu. Benim Tayland'a gitmem, oraya yerleşmem, daha sonrasında orada aşkı bulmam. Bunlar gerçekten imkansız gibi görünüyordu. Ama bir gün bile ya gidemeyecek miyim acaba, nasıl olacak acaba ya, beceremeyeceğim herhalde, ben neyi beceririm ki zaten falan. Hiç bu şekilde negatif düşünmedim.
Şartlar nasıl olursa olsun sürekli o hayalimle aynı frekansla titreşmeye devam ettim. Yani ne yaptım? Hayalimde canlandırdım. O anları hayalimde yaşadım. Tayland'a gittiğimi, Tayland sokaklarında yürüdüğümü, Taylı insanlarla konuştuğumu, acaba nasıldır Tayland evleri, sürekli Google'dan bakıyordum. Tay evleri acaba neye benziyor, nasıl bitkiler var, nasıl ağaçlar var Tayland'da, kuş cinsleri nasıl falan. Sürekli zihnim bunlarla meşgul oluyordu ve o heyecanı içimde canlı tutuyordum ve hayalimle aynı frekansta titreşime devam ediyordum. Bu sadece bir tane örnek. Başka bir örnek aşk konusunu diyelim ele alabiliriz. Tabii ki çok derin bir konu. Öncelikle bir e, içinize bakmanız lazım. Aşkı hak ettiğinize inanıyor musunuz? Belki de inanmıyorsunuz hak ettiğinize. Belki öncelikle kendinizi tam olarak sevmiyorsunuz. Ki sevdiğinizi zannediyorsunuz ama en derinde, en dipte aslında belki de kendinizi affedemiyorsunuz. Ve daha daha başka blokajlarınız olabilir. Önce kendi üzerimize çalışıp kendimizi şifalandırmalıyız. Diyelim ki bunların hepsini yaptık. Şimdi Secret'tan, o çekim yasası dedikleri olaydan faydalanabiliriz. Mesela ben neler yaptım aşk konusunda? Ki gene aynı şeyi tabii ki söylemem gerek. Hayatın bizim için sunduğu şeyler neler olacak hiçbir fikrimiz yok. Bazı şeylerin olmaması hayrımızadır. Belki her şey zamanını bekliyordur. Bütün bunları bir kenara koyuyorum arkadaşlar. Ben şu an biz neler yapabiliriz? Sadece onları söylemek istiyorum. Mesela şu an hayatınızda kimse yok. Gene bakın aynı şey. Aynı örnekten yani yola çıkıyorum. Hayatınızda hiç kimse yok. Ama bir hayaliniz var. Ruh eşinizi bulmak, hayat yoldaşınızı bulmak. Muhteşem hissedeceksiniz atıyorum onu bulduğunuz zaman. Çok iyi hissedeceksiniz, çok mutlu olacaksınız, çok doyuma ereceksiniz. Ama şu an yaydığınız frekans şu. Ya yalnızım, üf, kimse yok, etrafımda kimse yok. Yalnız mı öleceğim ben <laughs> acaba? Ne zaman çıkacak karşıma o kişi? Belki de ben onun için çok da yeterli biri değilim gibi bir sürü negatif düşünceler yayıyorsunuz. Ama bir yandan da o hayali kurmaya devam ediyorsunuz. Hiçbir zaman aynı frekansta olmadığımız bir hayal hayatımızda tezahür etmesi bence biraz zor arkadaşlar. Aşk konusunda da öyle. Mesela ben sevdiceğimle tanışmadan yaklaşık bir iki ay kadar önce sanki hayatımda birisi varmış da onunla birlikte bir hayatı paylaşıyormuşum gibi yaşamaya başlamıştım. Mesela neler yapıyordum? Şimdi böyle söyleyince biraz komik gelecek biliyorum ya da çok delice gelecek. Mesela atıyorum bir tane A V M'ye gidiyordum. Daha doğrusu her gittiğimde kendim için nasıl alışveriş yapıyorum. Sanki hayatımda birisi var, bir sevgilim var ve onun diyelim doğum günü geliyor. Ve ona bir hediye bakıyordum. Tabii ki almıyordum. Tabii ki satın almıyordum. Ama o enerjiye giriyordum. O hayalimle aynı frekansa giriyordum. O hayatımda birinin olduğu o enerjiyi, o coşkuyu, o mutluluğu içimde sürekli böyle canlı tutuyordum. O kişi henüz olmasa da. İşte erkek reyonundan tişörtlere bakıyordum, pantolonlara bakıyordum.
Ondan sonra gece mesela yatmadan önce sanki biri var hayatımda. Acaba yarın onunla nereye yemeğe gitsek? Nereye götüreyim mesela onu, ya da o beni acaba nereye davet eder? Nasıl bir yere gideriz? Neler yeriz? Nasıl bir ortam olur? Böyle sürekli hayalimde bunları canlandırıyordum. Ve o mutluluğu, o coşkuyu daha hayatımda biri yokken bile yine de o hayalle aynı frekansa girip içimde hissediyordum arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki yani Sibel, hayatımda biri yok, ben nasıl o frekansa gireyim de hayatımda sanki biri varmış gibi mutlu hissedeyim, coşkulu hissedeyim. Biliyorum kolay bir şey değil belki de anlatıldığı kadar. Ama burada da şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki hayatınızda birisi olmasa bile çok mutlu olduğunuz anlar eminim olmuştur hayatınızda. Belki ailenizle birlikte, belki yakın arkadaşlarınızla. Mutluluk aynı mutluluk çünkü. O mutluluk hissi, o coşku hissi, diyelim arkadaşlarınızla harika bir gün geçirdiniz ve çok mutluydunuz o gün. O hissi tekrar içinizde canlandırabilirsiniz. Ya da sizi çok mutlu eden başka bir anıyı hatırlayabilirsiniz. Önemli olan kendinizi o mutluluk haline sokmak, o coşku haline sokmak, o enerjiyi, o frekansı çevrenize yaymak ve hayalinizle aynı frekansta titreşmeye başlamak. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa bana D M'den mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Dilerim hayalleriniz en yakın zamanda gerçek olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.